Soldaki T A T S A, sağdaki A T S B panosu.
Hepsinin enerjisine geçiyor.
<laughs> Yine girmedi.
On saniye sayıyor ya.
Ha.
Bekleme süresi on.
T R A ve T R B şalterleri devreye girdi. Herkes kendi barasını besliyor. T R A şalteri devreden çıktı. Jeneratörler girmeyecek. Tüm sistem T R B'den beslenecek.
Okey.
T R B şalteri de çıktığı anda herkes kendi jeneratör şalterlerinden besleniyor.
T R A'nın şebekesine veriyorum.
T R A şebekesi devreye alınınca
on saniye sonra.
on saniye sonra T R A şalterinden T R A'dan bütün sistem besleniyor. Tam tersini yapsana Faruk.
T R B'ye de vereyim, o da girsin.
Tamam. T R B şalteri içinde on saniye sayıyor ve devreye alacak.
on saniye sonra.
Herkes kendi barasını besleyecek. T R B şalteri devre dışında. T R A şalteri iki, alttaki iki baraydı.
Çıkartıyorum T R B jeneratörleri veriyorum.
Tamam. Trafo şalterleri devre dışı olunca jeneratörler kendi baralarına basıyor.
T R B'ye veriyorum şu an.
Tamam. T R B şalterine on saniye sayarak T R B şalteri devreye girecek. Bütün sistemi T R B üzerinden besleyecek.
T R A'nın şebekesine de veriyorum.
T R A şebekesini tekrardan veriyor arkadaşımız. on saniye bir bekleme süresi var. Ve iki şalterle devrede.
Kendi aralarındaki transferler tamam.
Arıza durumları, arıza stoplar. Şu an ikisi de var.
T R A'nın acil stopu.
T R A'nın acil stopuna basınca T R B kendi barasını besliyor.
T R B'den tüm sistem aslında.
Jeneratör T R A jeneratör şalteri devreye girmiyor. Trafo şalteri de girmiyor.
Blok, bloklandı sistem A için.
Aha.
Acil stopu çektikten sonra resetlemeden hiçbir şekilde devreye girmiyor.
Aynen. P L C resetlenince T R B şalteri tekrardan on konumuna geçti. T R A şalteri devre dışı, jeneratörü barasına basmıyor. Tüm şebek, tüm, e, sistem T R B şalterinden beslenmekte.
Belki resetliyor.
Aynen. Resetlenince tekrardan trafolardan, kendi trafolarından besleniyor sistem.
Silip alalım.
Şu an T R B'nin şalt, şebeke şalteri trip yedi.
T R B'de trip var şu an.
T R B şebeke şalteri trip yedi.
T R B girmeyecek, artı bu, bu bara bloklandı şu an.
Resetlenmeden devreye giremeyecek. Aynen. Bu bara alt tarafta da bloklandı.
Faruk Bey, A'yı da fazını kesip jeneratörlere sokup girmediğini görelim mi? Jeneratörlerin.
T R A şalteri de devre dışı.
Bu hala tripte. B hala tripte.
Bu tripte.
Tripte olduğu için jeneratör barası, jeneratör şalteri devreye girmeyecek ama A tarafındaki jeneratör devre sistemi besleme devam ediyor.
Aynen. Aynen. A T S A panosunda jeneratör trip gördüğü için devreye girmiyor jeneratör şalteri. A T S B panosunda jeneratör kendi barasını beslemekte.
Reseti kaldıracağım şimdi. Tam tersini düğmenin.
Şimdi iki şebeke, iki trafo da devreye girmesi lazım, trafo şalterleri.
Bunu devreye girsin.
Normal konuma dönecek sistem. Döndü.
Buna trip veriyorum.
T R, T R B şalteri şu an tripte. Kendi jeneratörü devreye girmedi.
Şebekesini kesiyorum.
Şebekesini de kesince sadece jeneratör A şalteri devreye girdi ve kendi barasını besledi.
Diğer sistem A sistemden şey, e, tripten dolayı blokta.
Aynen.
Başka bir şey var mı?
E, jeneratörlerin devredeyken trip, triplenmesi, şalt, jeneratör şalterlerinin trip olması.
Başka bir şey.
Okey. Şebeke gelsin.
Buradaki tripi kaldırıyorum.
Tamam. A bar
Şebeke şalterlerindeki tribi iptal ediyoruz. Şimdi jeneratör şalterlerinde yapacağız.
tripten dolayı burası devreye girmeyecek. Fakat orada trip olmadığı için devreye girecek.
Aynen.
Resetledim.
A T S A panosunda trip olduğu için barasında, e, A T S B tarafında jeneratör şalteri devrede. Trip sadece A T S A tarafında olduğu için.
Buna jeneratöründe önce jeneratörünü de arıyorum. Jeneratörüne de trip veriyorum. Şu an bunu jeneratörü veriyorum.
Ş-, aynen. İki barada da trip olduğu için dört şalterde off konumunda, devre dışı.
Tribi kesiyorum. P L C'ye dönüyorum.
Jeneratör B de, şalteri devrede.
Şebekesine tekrar enerji veriyorum.
Şebeke tekrar enerjilendiğinde şebekeye dönecek sistem.
Sayıyor. on saniye.
on saniye sonrasında trafo şalteri devreye girecek. Aynı şekilde arkadaşımız A T S A panosunda da yapacak.
Faruk Bey, bir de acil stoplarımız kaldı. Acil stoplar da lazım.
Buranın şebekesi devrede olduğu için burası girmiyor. Normal olarak.
Şebeke o on mu?
Şebekesine veriyorum.
Trafo A da devreye alındı şebekesi.
Bakalım niye görmüyor?
on saniye sonra iki şalterde, iki trafo şalterde on konumunda kendi barlarını besleyecek.
Acil stopları.
Bir karşı stoplar var.
Tamam. Ha, bu kadar.
Bu karşı stoplarla başlamıştık zaten.
Aynen.
Acil stopları pas kaldı. Acil stop sistem. Tamamen bara bloke. İki bara da bloke.
Aynen. Kendi barlarını bloke ediyor. Hadi stopla.
O kadar.
Bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.